Selam arkadaşlar. Cangöz'ün hediyeleri de geldi. Cangöz resmen şov yapmış. Kendime istesem anca bunları isterdim. MG300 prosesör, bunların ayrıyeten hepsinin videosunu çekeceğim. Birinci hediyemiz. Müthiş bir hediye. Ondan sonra yine kendime istesem anca bunu isterdim. Şöyle NUX'ten Mighty Light Amfi. Bunlar USB'den şarj olan amfiler. Aynı şekilde amfi simülatörü yine çok değerli amfi kabinleri, modelleri. Onun dışında NUX'ten yine çok sevdiğim bir pedal Brownie. Dediğim gibi bunların hepsinin tanıtımını yapacağım. Yine kendime çok istediğim, acaba ben de mi çekilişe katılsam diye bilet almayı bile düşündüğüm şu telsiz jack. Nasıl işimize yarar değil mi aslında? Kabloya gerek bırakmıyor. Bu da çok güzel bir hediye. Yine NUX'ten. Onun dışında küçük küçük hediyelerimiz de var. Bunları da göstereyim. Evet. Koca bir torba. Dim Markley'den tel. Dim Markley'den tel. Yine Dim Markley'den jack. Bunlar da çok güzel. Ve bunlar da tabii ki penalarımız. Bol bol penalarımız var. Brownie pedal, Solid Studio, amfi simülatörleri, pedal, telsiz jacklar, prosesör, NUX'ten MG300 çok işlevli ve Mighty Amfi şarj olabilir. USB'den telefon gibi şarj edip her yerde çalabileceğiniz bir amfi. 19 Haziran Pazar günü bunların hepsi sizi bekliyor olacak. Bir bilet karşılığında görüşürüz. Bay bay.